Evet, korkunç timsahlar. Bakın. Evet, dev. Bakın şuradan da çıkıyorlar. Her yerde. Bakar mısınız? Tırnakları. Yani gerçekten doğada bunlarla karşı karşıya kalmak istemeyeceğiniz şeyler. Bakın gözlerine bakar mısınız? Tam bir yaratık. Tam bir canavar. Çok değişik bir koku var burada. Yani kanalizasyonumsu bir kokuya sahip burası. Ki zaten temiz suda yaşayamazlarmış. Bakın burada, bakın yemeklerini yediler. Güneşte enerjilerini topluyorlar bakın. Şunun gözlerine bak. Bak. Evet. Okeyim. Hadi çıkalım. Bu. Evet, şu an dev timsahların arasındayız. Kamboçya'da özel bir mülk olan, turistlere tamamen kapalı gerçek bir timsah çiftliğindeyiz. Malatya, Arapgir'de Keban'daki alabalık tesislerine benzemez. Burası ölümle aramızda tam 1 metre mesafe var. Şuraya düştüğünüz anda bir dakika içerisinde katledilirsiniz. Bakın her yerde, önümüz, arkamız, her yer timsah ve şu an bekliyorlar. Evet, bakın durdular. Tuhaf bir şekilde bir plan yapıyorlar. Ürkütücü. Bakın bir tane daha dev geliyor. Evet, çok büyük. Bakar mısınız? Suyun altına hiç görünmüyor. Bakın suyun içinde. Ölümcül. Evet, hayatınızda ilk kez bu kadar timsaha yakın olanlar için çok korkunç burası. Bakın kamerada göründüğü gibi değil. Şu an 1 metre mesafedeyiz ölümle aramızda. O kadar korkunç ki, ürkütücü. Ve bakın suyun altında hiç görünmüyorlar. Hiç görünmüyorlar. Bak.